İngilizcenin pratiğinin
Bu noktadaki bakış açımız ne olmalı?
öğrendiğimiz şeyleri tekrar etmek değil.
Artık dil mevzusunu nihayete erdirelim derim. Evet Muratçım, dil konusunda belli bir seviyeye geldik artık. Dil öğrenmeyle ilgili kafamızda birçok şey netleşmiş oldu. Dilin yaşayan bir varlık olduğundan, ancak edinilebileceğinden, daha sonra ihtiyaç hissetme halinden, ihtiyaç hissettiğimiz takdirde ancak o dilin bize açılacağından, benzeri birçok konudan bahsettik. Artık dil mevzusunu nihayete erdirelim derim.
İnşallah.
Sanırım sadece pratik konusu kaldı gibi duruyor şu an. Dili öğrenirken dilin pratik aşamasına geldiğimizde işi kolaylaştırmak için ne yapmalı? Bu noktadaki bakış açımız ne olmalı? Hangi bakış açısıyla pratik konusuna eğilirsek bu da yine önümüzdeki dil problemlerinden biri olmaktan kurtulur.
Eyvallah. Pratik konusu zaten işte bütün ister kurslar olsun, ister bizim ilkokul, ortaokul, lise dönemlerimizde veya üniversitede hocalar aracılığıyla anlatıldığı şekliyle olsun, hep önem atfedilen, vurgulanan bir kısmı olmuştur.
Evet.
Yani bütün yalnız çalışma sistemleriyle birlikte o da sağ olsunlar ifade edilmiştir. Bunları tekrar edin, pratik yapmazsanız olmaz şeklinde. Sadece dil için de geçerli değil. Öğrendiğimiz her şey için neredeyse bir pratik, tekrar, onu kullanma istiyor her mesele.
Evet.
Ancak dil konusunda özellikle pratikten anlamamız gereken şey öğrendiğimiz şeyleri tekrar etmek değil. Eğer bunu yaparsak o da bize yani zaten en başta bir kere sıkıcı gelecektir. Keyifli hissettirmeyecektir. Ve keyif almadığımız, aslında tekrar yaparak böyle bir zahmet hissettiğimiz bir şey olduğundan da olacağı için de daha doğrusu çok rahatlıkla böyle dönüp dönüp uygulayacağımız bir şeye dönüşemeyecektir. Yine ders çalışıyormuş gibi alıp önümüze bazı gramer kurallarını tekrar etmek, bazı yapıları tekrar etmek şeklinde bakarsak o pratik değil. Bunu önce baştan bir söylememiz lazım. İngilizcenin pratiğinin en güzel şekli bana göre günümüzün içinde İngilizceye yer vermek. İster dinleme, ister okuma, mümkünse dili konuşarak kullanma şeklinde olsun. O dilin kendisini kullanmak, ondan istifade edebilmek, onu hayatımıza dahil edebilmek. Bu çok önemli. Bunu da çalışılacak bir unsur şeklinde değil de sanki o dil edinme sürecinin, işte önceki 3 videoda da özetlemeye çalıştığımız gibi dil edinme sürecinin doğal bir parçası ve keyifli, harcadığımız zamanın ve çabanın sanki meyvelerini topluyormuşçasına keyif alarak yaptığımız bir işlem olarak dahil edersek günümüze, hem bizim dili edinme sürecimizi hızlandıracak, hem harcadığımız çabanın boşa gitmesini önleyecek, hem de aslında yürüdüğümüz yola bizi yeniden tekrar tekrar motive edecek. O dile karşı hissettiğimiz yakınlık düzeyini belki artıracak. Onu az da olsa, çok çok minimal bir düzeyde dahi olsa kullanabiliyor olmaktan dolayı bir haz duymamıza ve hissettiğimiz bu hazla da o yolda belki süratimizi artırarak ilerlememize vesile olacak. Bu pratik konusunda şöyle bir handikapımız var herkesçe dile getirilen. Türkiye'de sürekli Türkçenin konuşulduğu bir ortamda İngilizce pratiği yapmak nasıl mümkün olacak? Yani bu pratiği yapabileceğimiz insanlar yok etrafımızda. Bu eksiklikten dolayı da biz de hiçbir zaman onu son derece rahat bir şekilde kullanabilir kıvama gelemiyoruz. Sadece konuşmak değil pratik. Duyduğumuzda da bir şarkıda, bir başkasından, bir filmde o da bir pratik. Yani bir kitabı açıp veya bir gazeteyi açıp yahut internetten herhangi bir sayfayı açıp İngilizce bir şeyler okumaya çalışmak da pratik. Mümkünse bunu konuşmak da pratik. Dinlemek, okumak, konuşmak ve yazmak. Belki süratimizi en hızlı artıracak eylemlerden birisi de olabilir. Yazarken de tüm öğrendiğimiz, edindiğimiz kadarını o kağıda dökmek durumundayız ve bunu üzerine düşünerek, çaba harcayarak yapabiliriz. Konuşmaktan daha uzun bir zaman olmuş oluyor elimizde yazarken en azından. Bu dört beceriye yönelik de yapacağımız o pratik dili kolayca edinmemizi sağlar. Burada İngilizcenin gündelik hayatımızda çok az yer aldığı, belki hiç yer almadığı bir ortamda bu pratiği yapma zorunluluğu bir handikap olarak nitelense de aslında aşılması çok kolay bir problem. Yani hatta bunu problem etmeye çok gerek yok da diyebilirim. Evet, Türkçeyi yoğun olarak kullanmak zorundayız. Ama İngilizceyi kullanmak istediğimizde de elimizde birçok enstrüman var. Bir kere artık yani internetle hangi dilde olursa olsun istediğimiz materyale ulaşmamız çok mümkün, çok kolay. Ceplerimizdeki telefon, önümüzdeki bilgisayarlar, internet erişim oranı zaten ülkemizde son derece yüksek. Neredeyse tamamına yakını nüfusumuzun internete erişebilir durumda. Böyle bir imkan varken yani dinleme, okuma ve yazma noktasında bir eksiklik hissetmeyeceğiz. Bunların sunduğu avantajdan dolayı. Konuşma kısmında daha büyük bir problemmiş gibi düşünülebilir ama burada da kendimizle bile İngilizce konuşabilme ihtimali bunu da aşmamızı sağlıyor. Kendi kendimize İngilizce konuşabiliriz. Aynanın karşısına geçip veya işte telefonumuza veya bilgisayarımızda kendimizi kaydederek İngilizce cümleleri kendimize kurabiliriz. Hatta tiyatral öğrenme diye, bilmiyorum böyle bir tanımlama var mı ama İngilizceyi tiyatral öğrenme diye bir şey geliştirmiştim kendi kendime. Kitabı okurken okuduğum her cümleyi böyle sesli bir şekilde okuyorum zaten. Bir süre sonra şuna başladım. Onu sanki tiyatro rolü oynuyormuşum gibi canlandırıyordum okuduğum cümleyi. Bunun çok etkili olduğunu fark ettim sonra. Yani hem telaffuz açısından hem o cümlenin anlamını direkt okuduğum anda çözme açısından. Yani okuduğum kitapta işte karakter uzandım ve çay bardağını elime aldım diyor mesela. O an önümde bir bardak olmasının falan hiç önemi yok. Ben o cümleyi okurken uzanıyorum. Uzandım kelimesini, elimi uzattım cümlesini okurken elimi uzatıyorum. Bardağı tutmak cümlesindeyken bir bardağı tutmuşum gibi davranıyorum. Elim bardak varsa hakikaten önümde tutuyorum onu. Yoksa da hayali bir bardak tutuyorum. İşte hafif hafif çayımı yudumladım diyorsa onu yapıyorum. Yani kendi kendime böyle bir tiyatro oyunu sahneliyormuşum gibi okuduğum şeyi canlandırıyordum direkt. Sanki senaryomu okuyormuşum gibi. Bunun etkili bir yöntem olduğunu fark ettim. Herkes de aynı etkiyi yapacak mıdır? Herkes bundan keyif alacak mıdır? Bilemiyorum. Ama kendimizle konuşabileceğimiz, böyle bir tiyatro oyunu oynarcasına o İngilizce metni sahneleyebiliriz ve bu Türkçe konuşulan bir ülkede yaşarken İngilizce öğrenme serüvenimizi gayet verimli ve hızlı bir hale getirebilir.
Bunlar dilin pratik kısmında aslında herkesin belki kendince, kendi meşrebine uygun tekniği arayıp bulabilme imkanı olan durumlar. Ben aslında pratik, yani dil öğrenmedeki pratik kısmında bakış açımızın ne olması gerektiği konusuna daha çok odaklanmak istiyorum. Çünkü hep bakış açısı üzerinden gittik. Gramer öğrenme ile ilgili bakış açısı, kelime öğrenme ile ilgili bakış açısı, dili öğrenme ile ilgili bakış açısı. Hep bakış açımızın nasıl olması gerektiği üzerinden gittik. O yüzden pratik konusunda da bu bağlamdan kopmayalım muradındayım Muratçığım.
Eyvallah. <laughs>
Şöyle bir şey benim aklıma geldi. Bilmem katılır mısın? Bir defa pratik mevzusunu sadece İngilizce konuşmak, İngilizce konuşmanın pratiğini yapmak olmadığını bahsetmiş oldum. Güzel oldu. Konuşmak, dinlemek, okumak ve yazmak şeklinde dört başlıkta yapıldığı takdirde asıl maksadımıza ulaşabileceğimiz bir pratik durumu söz konusu. Burada da belki bakış açımızı şöyle bir noktaya oturtursak verim daha fazla olur gibi düşündüm. Okumak ve yazmak ikilisi, dinlemek ve konuşmak ikilisi olarak ele alırsak, burada biz daha çok okumayı ve konuşmayı ön planda tutuyoruz. Yani bir şeyleri okuyalım ve konuşabilelim derdindeyiz. Fakat sanırım tam tersini yapmalıyız. Yani okumadan önce yazmaya çalışmalı, konuşmadan önce de dinlemeye çalışmalıyız. Çünkü yazarak aslında zaten bir yandan okumuş oluyoruz, bir yandan da cümle yapısının pratiğini yapmış oluyoruz. Dolayısıyla okumayı daha kolaylaştırmış oluyoruz.
Tamam.
Çünkü okurken ben bu cümleyi nasıl kurardım diyerek okursanız daha verimli olur gibi geliyor bana. Yani bunu çok böyle tecrübe ettiğim bir şey değil ama sen tecrübe ettiğin için belki bana katılırsın veya farklı bir şey söylersin diye bunu açmak istedim.
Eyvallah.
Aynı şekilde dinlemek mevzusunda da. Yani biz hemen bir şeyler öğrenip konuşmak derdindeyiz ama halbuki belki de birçok kelimenin nasıl telaffuz edildiğini bilmiyoruz. Yani konuşacağımız kişi belki de telaffuzumuzun bozukluğundan ne demek istediğimizi anlayamayacak. Yani cümleleri doğruya sıralamaya koyduğumuz halde, doğru kelimeleri kullandığımız halde derdimizi belki yine ifade edemeyeceğiz. Telaffuzu geliştirmenin en kolay yolu da dinlemek. Dinlerken anlamaya çalışarak dinlemek ama. Yani kelime telaffuzu öğrenmek niyetiyle değil. Anlamaya zorlayarak. Bence konuşmaktan daha önemliymiş gibi geliyor. Konuşmaya çalışmaktan daha önemliymiş gibi geliyor. Dinlemeye odaklanmak. Çünkü aslında dili öğrenmek dinlemeyle başlıyor. Yabancı sıfır bir dili düşünelim. Dinleyerek başlıyor.
Türkçemizi düşünelim mesela.
Aynen Türkçeyi düşünelim.
Nasıl öğrendik? <chuckles>
Sanki hani bakış açımız dedim ya, bakış açımızı belki pratik konusundaki bakış açımızı böyle konumlandırabiliriz gibi düşündüm.
Eyvallah. Çok doğru. O iki unsuru senin bahsettiğin şekilde öncelemek, diğerlerini edinmeyi kolaylaştırıyor. Burada alacağımız en ufak bir mesafe dahi diğerinde katlanarak bir fayda elde etmemizi sağlıyor.
Evet.
Hakikaten öyle. Çok haklısın. Aslında bu mevzuya, pratik kısmına da yine bakış açımızı kökten mi değiştirip farklı şekilde yaklaşmaya başlarsak zaten küçük büyük yaptığımız her şey o dilin pratiğini yapıyormuşuz manasına geleceği için yani şu yapılmalı, bu yapılmalı, şöyle çalışılmalı, şöyle tekrar edilmeli falan çok böyle detaylara falan hiç inmeden ki onlar yine bahsettiğin gibi kişiden kişiye değişiklik gösterecektir. Herkes zaman içerisinde günden güne belki değişecek şekilde Kendine uygun yöntemi, metodu artık nasıl isimlendirmek istiyorsa pratik yapma biçimini bulacaktır. Kendisine en faydalı, en verimli şekilde de onu zaten uygulayacaktır. Ama yolun başında bu pratiğin, pratik yapmanın.
Hayatımıza dahil edeceğiz tabiri aslında yeterli bir tabir. Sadece biraz içini doldurdukça daha netleşiyor, daha anlaşılır hale geliyor.
Hı hı.
Yani herhangi bir şeyi hayatımıza dahil etmek ne demekse, İngilizceyi hayatımıza dahil etmekten kastettiğimizde o.
Aynen. Eyvallah.
Yani bir cep telefonunu hayatımıza dahil etmek. Ne demek? Yani yaptığın her şeyi hemen hemen bununla yapmak veya en az işte günde 10 defa, 20 defa eline almak, onunla meşgul olmak, yani hayatımıza dahil etmek.
Aynen. Hı hı.
Eğer mümkün olursa,
Çok çok can alıcı bir cümle kurdun. Eyvallah.
eğer bu mümkün olursa zaten dil öğrenmek de kendini bize açacaktır. İster istemez kelime öğreneceğiz, ister istemez dil bilgisi kuralı öğreneceğiz.
Hı hı.
Ve doğal bir süreç olarak da pratik elde etmiş olacağız. Yani bir yerlerden İngilizce bir şeyler okumaya zorlayacağız. Bir yerlerden veya İngilizce bir şeyler yazmaya kendimizi zorlayacağız. Türkçe bir metin yazdıysak hemen altına bunun İngilizcesi nasıl yazılır diye kendimizi zorlayacağız. Dinlerken yani işte televizyonlarda, işte YouTube'da, şurada burada birçok İngilizce dinleyebilme imkanımız var. Ufak ufak belki basit şeylerden, yani basit cümlelerle başlayacağız. Ama pratik kazandıkça yani o tecrübe edinmiş olmanın hem özgüvenini hem de bilgi ve birikimini kullanarak dil öğrenme meselesini geliştirmiş olacağız.
Eyvallah. Çok çok doğru söyledin. Meşgul olmak harbiden çok önemli. Yani zihnimizi bu konuyla meşgul etmek, günümüz içerisinde zaman ayırmak, o süreci zaten dediğin gibi verimli, keyifli bir hale getirecek bizim için. Ve zaten bu dönüşüm de tek başına artık kendi doğal seyrinde akan bir süreç yaşamamızı mümkün kılacak sanırım. İşte öğrenmekte, edinmekte Bu şekilde gerçekleşen bir deneyim olacak hayatımızda. Ve küçük büyük her türlü duyduğumuz o tatmin motivasyonumuzu artıracağı için o serüvende, yani bir cümlenin anlamını işte bir sözlük karıştırmadan tek başına bir paragrafı belki okuduğumuz anda onun anlamını çözebiliyor olmak bir haz yaşatacağı, bir mutluluk yaşatacağı için motivasyonumuzu artırıcı bir unsura dönüşecek. Bir cümleyi işte hiç duraksamadan telaffuz edebilmek, bir kelime arayışına girmeden, işte bir sözlükten falan bakmadan bir çırpıda böyle yazıp hemen kaleme alabilmek iyi hissettireceği için yani bir mesafe alınıyor ve bunu bizzat gözlemleme imkanı bulabiliyoruz. Bu durumun yaşatacağı hazdan, mutluluktan dolayı da keyifli bir şey olacak yaptığımız şey. Yani pratik dediğimiz şey aslında. Sanırım
Bu dil öğrenme mevzusundan keyif almak, buna çok sık değiniyorsun. Bunda çok haklı olduğunu da şu an düşünüyorum. Çünkü bizim dil öğrenmeyle ilgili en büyük handikaplarımızdan birisi, dili öğrendikten sonra dili konuşmak durumunda kalacağız ve konuştuğumuz zaman da hata yapacağız ve karşımızdaki kişiye mahcup olacağız duygusu bizi hep geri tutan, pratikten de geri tutan, belki dil öğrenmekten bile geri tutan bir his var sürekli içimizde. Keyif alma mevzusu direkt bunu kıran bir mevzu. Duyguyu, bu hatayı kıran bir mevzu. Bırakın çekinmeyi, bilakis isteyerek, keyif alarak, birileri olsa da konuşsam hevesi duyarak, çünkü hata yapmaktan korkmayarak,
Hı hı.
o özgüveni belli bir aşamaya gelip de o özgüveni sağladıktan sonra ve dil öğrenmenin hiçbir zaman bitmeyeceği şuuruna ulaşıp da artık korkmadıktan sonra işler çok kolaylaşıyor.
Aynen öyle. Yine en başından farkında olmak lazım. Biz bir dille halihazırda iletişimimizi kurabiliyoruz. Yani bildiğimiz bir tane dil var. İkincisini öğrenmeye çalışıyoruz.
Bu bile başlı başına, sadece bu öğrenme isteği bile, farklı bir dili öğrenme isteği, öğrenme arzusu yeterli saygı duyulması için. Öğrenmek isteyen, çalışan, çabalayan her kimse, o kişiye saygı duyulması için bu kadarı bile yeterli.